Kolay gelsin. Sağ ol. Bütün bunlar senin mi? Evet. Bütün pazarı buraya taşımışsın. İhtiyaçlarımı aldım ama hala eksiklerim var. Şu dolabada yer bulamadım. Eee, şuraya asalım. Bir de tüp bulamadım. Var işte, sen de kullan. Yok yok, bir tane de ben alayım. Nereden bulurum ki? Ben alırım sana, parasını verirsin. Sağ ol. Nasıl, dolabın yeri iyi mi? Eline sağlık. Kedi boyu fareler var, kapağını Aa, tek... Aman kapağı. nerede Hadi! <gülüyor> <gülüyor> Korktun mu? Korkarım tabi. Her kadın korkar, korkmaz mı yani? Korkar, korkar, korkar. <laughs> Yemek yapacaksan benim ocakta yap. Ben iki yumurta kırarım, tamam. i <laughs> kadını öldürecek hem! Ne o, gene mi koptu? Fena dövüyor kadını! <laughs> ya kim aşırı kavga eder onlar? Hele gel seni görelim! Gençliğim şimdi? gençliğim ziyan oldular. <laughs> <Ziyan. gülüyor> bak, bak benim kocasına, kocasına her gün yeni bir şey alıyor! Çanta alıyor, mantı alıyor, ayakım ne de... istiyor? Ben alçak karı, sor bakalım Emine'ye! Kocası her gece düzüyor mu ona? Aaaa! Sor bakalım lan, düzüyor mu lan? tamam, doğru! Utanma! Canım benim, canım, canım! Peki, hadi! Hadi, hadi! Hadi gir içeri bakalım, yoksa çıktı şimdi ya! Hadi o da Hadi. Oh. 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 Kavgalar hep böyle biter. Allah rahatlık versin! Sana da! Teşekkür ederim Güle Güle! Merhaba! Buyur! Hoş geldin! Nasıl eve yerleştin mi? Eh... Bir kilo pirinç, Aha. bir ekmek, bir sana! Aha. Mahalleye geldiniz ya, bütün erkeklerin dilindesin. Ne demek o? Yalnızsın ya, güzelsin ya, işte öyle bir şey! O erkekler kendi karılarına, kızlarına baksınlar. Ne kadar tuttu? Boş ver! Yazarız deftere, nasıl olsa bir gün ödeşiriz. Hadi ulan! İstemiyorum, kalsın! Ne yaptık ki, ne dedik şimdi ya? Sabahat! Merhaba! Sana tüp aldım, mutfağa götürüyorum. Peki! <laughs> Ulan burası top sahası mı? Gidin başka yerde oynayın, bok herifler! <laughs> Tüpü mutfağa koyuyorum. Oldu! Zahmet oldu, kaç para? Beş bin lira. Aha, buyur al. Olur mu öyle şey? Allah aşkına al! Bak cebine koydum! Fazla pirincim var mı? Bakkaldan alamadım da! Yok muydu? Vardı ama alamadım, eşşoğlu eşek! Ne oldu ki? Yılıştı, sarktı hemen! Tabakta dağıtıyoruz sanki! Vay puşt vay! Ulan ben kodaş muyum? Aa, ben şimdi sıçmaz mıyım onun ağzına? Bir dakika bir dakika dur! Senin ne ilgisi var ki? Komşum değil misin? Tanıyordu o pezevenk! Ah, <laughs> pişman oldum söylediğime! Başına bela mı alacaksın? Her tarafı bela olsa ne yazar ki? Ne olur Allah aşkına yapma! Ölümü öp! Ant verme! Başka bir şey yapacağım! Odana çağıracaksın! Olur mu? Olur olur olur! Hadi git çağır! Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hemen bozulup kaçtınız o gün. Gücendiniz diye çok üzülmüştüm. Olur mu? Öyle öyle pat diye teklif yapılmaz ki ama. Utandın mı? Ya, nazı çektim biraz. Kapıyı kapatayım mı? Arka tarafta yerim var. Hmm, burada olmaz. Akşama bana gelsin. Gelmez miyim? Rakı falan da getiririm. Karanlık basınca sendeyim. Bekliyorum gidip de bir güzel yıkanayım bari. <laughs> Bana bak sakın belli etme Annesi sabah sabahın köründe işe gidiyorlar. Hadi hadi içeri girelim. <laughs> Acelen ne ya? Yanıyorum kız akşam uzar ettim hadi içeri girelim hadi. Hmm. Dokunma bana pezevenk! Ne oluyor ya? Delirdin mi sen? seni ırzı! Hadi şey! Abi, şey abi, bacıma tıpar! Sanma yapma lan sen yapma lan! Hiç sorun! ya! Eline sağlık sabah. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Niye gülüyorsun sabah? Öyle hatırladıkça gülüyorum. <gülüyor> Nasıl korktuk pezevenk ama. <laughs> Boğazına salınca amma korktu ha. <laughs> Hele yerde sürüp kaçmasına çok güldüm. <laughs> Oh, ya varmış, gelinden bağırmış ha. Geçti mi? Geçti. Beni koruduğun için teşekkür ederim. Yalnız kadın olmak çok zor. Sorması ayıp ama hiç kimsen yok mu? Niye yalnızsın? Uzun hikaye, hiç sorma. Peki, sorma. Biraz birikmiş param var. Ama hazıra daha dayanmaz. Bir iş arayacağım. İnşallah bulursun.